Yanlış anlamazsan bir soru soracağım. Baban da mı nişancıydı be? He? Kalbimden vurdun beni.
Ya evet, benim babam albay.
Hayırlı tezkereler.
Hadi oyna.
Beyefendi, şu ayağınızı indirirseniz koltuğuma geçebilir miyim?
Ha tabii tabii, buyurun buyurun. Buyurun.
Bu kadar ortalık sığır kaynıyor. Hala etin kilosu 50 lira.
Ulan bu tipe hangi kız bakar?
Niye abi? Yenge tana bakmış. Üstüne bir de çocuk yapmış. Ya tana bakılan dünyada bana tapılır be.
Sabah ikinci kez konuşmamızı gerektirecek ne oldu acaba?
Doğru söylüyorsun. Bence de aslında hiç konuşmuyor olmamız lazımdı.
Aynı fikirde olduğumuza sevindim. Hoşça kal.
Kovulmuşsun.
Kovulmadım, istifa ettim.
Aman istifa etmiş.
Elin hırsızına yataklık mı edeydim?
Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın.
Var mı oğlanın üstüne? Zaten üzgün.
Hep aynı numara. Kaçıncı bu? Benzin istasyonunda ne oldu?
Benzine deniz suyu katıyorlardı.
Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama.
Kalkmasını da bilirim.
De kral oldun işte. Daha ne konuşuyorsun?
Ben her zaman kralım oğlum. Kötülükler kralıyım ben.
Krallar da devrilir aslan.
Hayattan intikamımı aldığımı düşünüyorum. Vallahi önceden dalga geçenler şimdi eğilmek zorunda kalıyor fotoğraf çektirmek için. O çok hoşuma gidiyor.
Adım Emre. Vallahi niye diye de hiç sormadım. Ya, güzel bir isim bence.
Aynen. Ya da Neriman da olabilirdi.
Sana vermezlerdi o ismi.
Tabii ki de. Ama niye?
Cesur ve yiğit demektir Neriman. Tribünlere oynamak için cesur olmak gerekmez.
Şimdi ben çıkıp hayallerimi anlatırsam kaç vereceksin hoca?
100.
100. Vay be. Afilliymiş ha. Edebiyattan 100 alacağım. Rüyamda görsem inanmam.
Bu kadar büyütme canım. Hayalini anlatıp 100 alacaksın. Hepsi bu.
Kusura bakma hoca. Benim hayallerim o kadar ucuz değil.
Yılanlar çok asil hayvanlar ya. Kendimden bir parça buluyorum.
Yarın öleceğinizi bilseydiniz bugün ne yapardınız?
Yarın öleceğimi bilseydim bugün ne yapardım? Kebap yerdim.
Bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from
Bir tanesi bana şey almış. Bu Keko'nun tahsili ne ki demiş cahil diyor millete. CV yazdım adama. Başladım, tamam mı? İstanbul Bilgi Üniversitesi Sosyoloji, Eskul Pazarlama İletişimi, Mimar Sinan Devlet Konservatuvarı Piyano, İYET Barcelona Global Design. İşte bu yazdım. Bana şey yazmış. Ben gerizekalı, niye cevap yazıyorsun ki? Şey yazmış. Kayda değer bir şey göremedim.
Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak?
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Sen buraya nasıl geldin?
Yürüyerek.
Tabii öyle soruya öyle cevap bekledim.
Allah Allah. Sen sor o zaman.
Biz olur. Evet. Oğulcum, annem babam var mı?
Anne baba olmadan çocuk olmaz ki.
Like Rihanna.
By the way, which one am I talking to? Who's the boss?
Well, I'm the oldest.
<laughs> Clearly.
Are you laughing at my brother?
Daha bu ineği takıma almayın.
<laughs> Ulan güdük, sesimizi çıkarmıyoruz diye adamın asabını bozma, tamam mı?
Ah benim aslan oğlum, sinirlenme. Sen de hoşafını iç bakayım.
Eşek hoşaftan ne anlar?
Çakmağın var mı?
Dalga mı geçiyorsun sen?
Niye? Yoksa kanser mi olurum? Çakmağın var mı yok mu?
İçmek için yeterince büyük müsün?
Ölmek için yeterince büyük müyüm?
Fırtınada ağaçlar nasıl çatırdar bilir misin kardeş?
Çıtır çıtır.